Bursa Büyükşehir Belediyesi afetlere hazırlık kapsamında gönüllü personellerden oluşan Bursa Acil Müdahale Ekibi'ni kurdu. Birinci derece deprem kuşağında yer alan Bursa'yı daha dirençli bir kent haline getirmek amacıyla çalışmalarını sürdüren belediye, olası afetlerde hızlı müdahale için eğitimlere başladı.
İnsani yardım bu konunun temeli. Ee, bizim kendi B A M ekibimizin çatısı altında gönüllülerle desteklediğimiz bir oluşum içerisindeyiz şu anda. Bu da temel eğitimi. Yani bizim için daha önceden bu işle ilgili bilgim var deseler bile herkesi sıfır kabul ediyoruz ve işin temeli afet farkındalık eğitimiyle başlıyoruz.
Afet İşleri Dairesi Başkanlığı bünyesinde oluşturulan Bursa Acil Müdahale Ekibi, belediye personelinin gönüllü katılımıyla kuruldu. Ekip ilk olarak temel afet farkındalık eğitimi aldı. İlerleyen günlerde daha ileri seviye teorik ve pratik eğitimlerle donatılacak ve ekip afet anlarında hızlı ve etkili müdahale sağlayacak.